Atalarımızdan duyduğumuz bir cümle vardır. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Ne zaman bir sofrayı paylaşsak birileriyle bu cümle mutlaka geçer. Peki arkasında ne vardır bu cümlenin? Hikayesi nedir? Hiç düşündünüz mü? Vaktiyle birbirini çok seven iki kardeş varmış. Büyüğü Halil, küçüğü ise İbrahim. Halil evli, çocuklu, İbrahim ise bekarmış. Ortak bir tarlaları varmış. Ne mahsul çıkarsa iki pay ederlermiş. Bununla geçinip giderlermiş. Bir yıl yine harman yapmışlar buğdayı. İkiye ayırmışlar. İş kalmış taşımaya. Halil bir teklif yapmış. İbrahim, kardeşim ben gidip çuvalları getireyim, sen buğdayı bekle. Peki abi demiş İbrahim ve Halil gitmiş çuval getirmeye. O gidince düşünmüş İbrahim. Abim evli, çocuklu, daha çok buğday lazım. Ve kendi payından bir miktar atmış onunkine. Az sonra Halil çıka gelmiş. Haydi İbrahim demiş, sen doldur da taşı ambara. Peki abi. İbrahim kendi yanından bir çuval doldurup düşer yola. O gidince Halil düşünür bu defa. Der ki, çok şükür ben evliyim, kurulu bir düzenim var. Ama kardeşim bekar, o daha çalışıp para biriktirecek, ev kurup evlenecek. Böyle düşünerek kendi payından atar onunkine. Velhasıl biri gittiğinde öbürü kendi payından atar onunkine. Bu böyle sürüp gider. Ama birbirlerinden habersizdirler. Nihayet akşam olur. Karanlık basar. Görürler ki bitmiyor buğdaylar. Hatta azalmıyor bile. Hak Teâlâ bu hali çok beğenir. Buğdaylarına bir bereket verir, bir bereket. Günlerce taşır iki kardeş ama bitiremezler. Şaşarlar bu işe. Aksine çoğalır buğdayları, dolar taşar ambarları. Bugün bereket denilince bu kardeşler akla gelir. Bu bereketin adı Halil İbrahim bereketidir. Allah kendisinden önce başkasının ihtiyaçlarını düşünen herkese Halil İbrahim bereketi versin. Allah'a emanet olun.